Onları serbest bırak, onlar yaşlı. Tanrı'ya sunulan bakirler. Arayan kişi kahkaha attı. <laughs> Söylesene, onların gerçekten bakir olduğunu mu düşünüyorsun? Küçük kuzular ölürken çığlık atacak mı? Sacrifici vergini nell'altare di scienza. Bilim mihrabında bakir kurbanı. Camerlengo uzun süre sessiz kaldı. Sonunda, "Onlar imanlı adamlar," dedi. "Ölümden korkmazlar." Arayan alaycı bir tavırla güldü. <laughs> "Leonardo Vetra da imanlı bir adamdı. Ama dün gece gözlerindeki korkuyu gördüm. O korkuyu ben yok ettim." Sessiz duran Vittoria birden celallendi. Vücudu nefretle kaskatı kesilmişti. "Asino, eşek, o benim babamdı." Telefonun hoparlöründen kaba bir kahkaha yükseldi. <laughs> "Babam mı? Bu ne? Vetra'nın kızı mı var? Babanın sonunda çocuk gibi ağladığını bilmen gerek. Gerçekten acıklıydı. Acınası bir adam." Vittoria kelimelerden yumruk yemiş gibi geriye sendeledi. Langdon tutmak için hamle yaptı. Ama Vittoria dengesini yeniden sağlayıp koyu gözlerini telefona dikti. "Hayatım üzerine yemin ederim, bu gece sona ermeden seni bulacağım." Ses tonu bıçak gibi keskindi. "Ve bulduğumda..." Arayan kişi bayağı bir kahkaha attı. <laughs> "Cesur bir kadın, iştahım kabardı. Belki de bu gece sona ermeden ben seni bulurum. Ve bulduğumda..." Kelimeleri bıçak gibi havayı kesti ve ardından telefonu kapattı. Kardinal Mortati artık siyah cübbesinin içinde terliyordu. Bunun tek sebebi sadece Sistine Şapeli'nin saunaya dönmesi değil, aynı zamanda kardinaller toplantısına 20 dakika kaldığı halde kayıp dört kardinalden hala bir haber gelmemesiydi. Diğer kardinaller arasında başlangıçta fısıltıyla konuşulan yoklukları şimdi açıkça ifade edilen bir huzursuzluğa dönüşmüştü. Mortati kayıp adamların nerede olabileceklerini tahmin edemiyordu. Camerlengo'nun yanında olabilirler mi? Camerlengo'nun akşamüstü dört preferitiye geleneksel çay ikramında bulunduğunu biliyordu ama bu saatler öncesindeydi. Hastalandılar mı? Yedikleri bir şey yüzünden olabilir mi? Mortati bundan şüphe duyuyordu. Ölüm döşeğinde bile olsalar Preferiti'nin burada olması gerekiyordu. Bir kardinalin Yüce Piskopos seçilmesi, hayatta sadece bir kez yakalayabileceği, hatta hiç yakalayamayacağı bir şanstı. Ve Vatikan yasalarına göre kardinallerin oylama başladığında Sistine Şapeli'nin içinde bulunmaları gerekiyordu. Aksi takdirde seçilemezdi. Dört preferiti olmasına karşın gelecek papanın kim olacağı konusunda çok az kardinalin şüpheleri vardı. Son 15 gün muhtemel adayların tartışıldığı telefon ve faks fırtınası şeklinde geçmişti.
Geleneklere bağlı kalınarak Preferiti için dört isim seçilmişti. Bunlardan her biri papa olabilmek için gerekli şartları taşıyorlardı. İtalyanca, İspanyolca ve İngilizce dillerini konuşuyor olmak, şerefine zarar verecek sırları bulunmamak, 60 ve 80 yaşları arasında olmak. Her zaman olduğu gibi Preferiti'den biri heyetin seçimi için onayladığı aday olarak aralarından yükselmişti. Bu gece bu adam Milano'dan Kardinal Aldo Baggia idi. Baggia'nın lekesiz görev süreci, konuşabildiği farklı lisanlar ve ruhani esasları iletebilme yeteneği onu diğerleri arasında açıkça öne çıkartıyordu. İyi de hangi cehennemde bu adam, diye düşündü Mortati. Kardinallerin kaybolması Mortati'yi özellikle sinirlendiriyordu. Çünkü bu toplantıyı idare etmek görevi ona düşmüştü. Bir hafta önce kardinaller heyeti oy birliğiyle Mortati'yi büyük seçmen kardinaller toplantısının merasiminin ruhani başkanı makamına getirmişti. Kilisenin resmi yetkilisi Camerlengo olduğu halde hazine vekili sadece bir rahipti ve karmaşık seçim süreciyle ilgili çok az şey biliyordu. Bu yüzden merasimi Sistine Şapeli'nin içinden idare edecek bir kardinal seçilmişti. Kardinaller sıklıkla büyük seçmen görevine getirilmenin Hristiyanlıktaki en acımasız onur olduğu konusunda şakalaşırlardı. Bu görevi alan kişi seçim sırasında seçilemeyecek bir aday olur ve toplantıdan günler öncesinden sayfalar dolusu Universi Dominici Grecis'i okumaya başlardı. Seçimin uygun biçimde yönetebilmesi için kardinaller toplantısının gizli usullerinin inceliklerini gözden geçirmesi gerekirdi. Yine de Mortati bu duruma içerlemiyordu. Mantıklı bir seçim olduğunu biliyordu. En tecrübeli kardinal olmakla birlikte son papanın sırdaşı olması saygınlığını arttırıyordu. Mortati teknik açıdan hala seçilebilecek yaşta olmasına karşın ciddi bir aday için biraz yaşlıydı. 79 yaşındaki kardinal heyetin artık sağlığının sert papalık programına dayanamayacağından şüphelendiği eşiğin ardına geçmişti. Bir papa genellikle günde 24 saat, haftada 7 gün çalışır ve ortalama 6,5 yıl içinde yorgunluktan ölürdü. Kardinalin papalığı kabul etmesi aralarında cennete giden en kısa yol diye şakalaşmalara sebep olurdu. Pek çokları bu kadar açık fikirli olmasaydı, Mortati'nin daha gençken papa olabileceğine inanırdı. Papalık söz konusu olduğunda değişmez bir kutsal üçlü gerekirdi. Muhafazakarlık, muhafazakarlık ve muhafazakarlık. Mortati son papanın huzur içinde yatsın, göreve geldikten sonra son derece liberal bir insan olduğunu göstermesini hep ironik bulmuştu. Papa belki de yeni dünyanın kiliseden uzaklaştığını hissederek girişimlerde bulunmuş, kilisenin bilime karşı tutumunu yumuşatmış ve hatta bir takım bilimsel gayeler için para bağışında bulunmuştu. Ne yazık ki bu siyasi bir intihar olmuştu. Muhafazakar Katolikler Papa'nın bunadığını ilan etmişler. Fanatik bilim adamları ise onu kilisenin nüfuzunu ait olmadığı yerlere yaymaya çalışmakla suçlamışlardı. Neredelermiş? Mortati arkasını döndü. Kardinallerden biri sabırsızlıkla omuzunu dürtüyordu. Nerede olduklarını biliyorsunuz, değil mi?
Mortati endişesini fazla belli etmemeye çalıştı. Herhalde hala Camerlengo ile birliktedirler. Bu saatte mi? Bu geleneklere son derece aykırı. Kardinal şüpheyle yüzünü buruşturdu. Acaba Camerlengo saatin kaç olduğunu mu unuttu? Mortati buna gerçekten ihtimal vermiyordu ama bir şey söylemedi. Çoğu kardinalin Camerlengo'yu papaya bu kadar yakından hizmet etmek için fazla genç bulduklarından ciddiye almadığını biliyordu. Mortati kardinallerin bu hoşnutsuzluğunun kıskançlıktan kaynaklandığını düşünüyordu. Ayrıca Mortati son papanın hazine vekili seçimini içten içe alkışlıyor, genç adama hayranlık duyuyordu. Mortati Camerlengo'nun gözlerine baktığında yalnızca iman görüyor ve onun çoğu kardinalin aksine kilise ile inancı siyasetin önünde tuttuğunu anlıyordu. O gerçek bir din adamıydı. Camerlengo'nun görev süresince gösterdiği sadakat efsaneleşmişti. Pek çokları bunu çocukluğunda yaşadığı mucizevi olaya bağlıyordu. Bu her insanın kalbinde kalıcı etki bırakacak bir olaydı. Mucize ve yarattığı harika diye düşündü Mortati. Kendi çocukluğunda da böylesine şüphesiz iman uyandıracak bir olay yaşamış olmayı dilerdi. Mortati, Camerlengo'nun ileriki yaşlarında asla papa olamayacağını biliyor ve bunun kilise için kayıp olduğunu düşünüyordu. Papalık makamına ulaşmak bir miktar siyasi hırs gerektiriyordu. Ki genç Camerlengo buna sahip değildi. Papa'nın yaptığı daha üst rahip sınıfı tekliflerini kiliseye basit bir adam olarak hizmet etmeyi tercih ettiğini söyleyerek reddetmişti. Şimdi ne olacak? Kardinal Mortati'ye hafifçe dokunarak cevap bekledi. Mortati başını kaldırıp baktı. Anlayamadım. Geciktiler, ne yapacağız? Ne yapabiliriz diye yanıt verdi Mortati. Bekleyeceğiz ve inancımızı yitirmeyeceğiz. Mortati'nin cevabından tatmin olamamışa benzeyen kardinal yeniden gölgelerin arasına geçerek kayboldu. Mortati bir süre durup zihnini dinginleştirmeye çalışarak şakaklarının terini sildi. Gerçekten de ne yapacağız? Bakışlarını sunağın üstündeki Michelangelo'nun Kıyamet Günü isimli ünlü freskine çevirdi. Resim huzursuzluğunu gidermiyordu. İsa Mesih insanları dindarlar ve günahkarlar diye ayırıp günahkarları cehenneme gönderdiği 15 metre uzunluğunda dehşet verici bir betimlemeydi. Derisi soyulmuş insanlar, yanan vücutlar ve hatta eşek kulağı takıp cehennemde oturan Michelangelo'nun rakiplerinden biri vardı. Guy de Maupassant bir zamanlar bu resmin cahil bir kömür işçisinin güreş çadırı için çizdiği resme benzediğini yazmıştı. Kardinal Mortati bu fikre katılıyordu.
Langdon, Papa'nın kurşun geçirmez penceresinin önünde durmuş, San Pietro meydanına doluşan medya kervanlarına bakıyordu. Ürkütücü telefon görüşmesi onu germiş, bir şekilde yüreğini daraltmıştı. Kendinde değildi. Illuminati, tarihin unutulmuş derinliklerinden çıkan bir yılan gibi başını kaldırmış ve eski düşmanının etrafına dolanmıştı. Talepte bulunmuyorlardı, pazarlık yapılmayacaktı. Sadece intikam. O kadar basit. Boğarak öldürüyordu. 400 yıl planlanan bir intikam. Yüzyıllar süren zulmün ardından bilim saldırıya geçmiş gibiydi. Masasında oturan Camerlengo boş gözlerle telefona bakıyordu. Sessizliği ilk bozan Olivetti oldu. Camerlengo'nun ilk ismini kullanarak Carlo derken sesi askerden çok yorgun bir dost gibi çıkmıştı. 26 yıl. Bu makamı korumak için hayatım üzerine yemin ettim. Sanırım bu akşam şerefime leke sürüldü. Camerlengo başını iki yana salladı. Sen ve ben farklı yollardan Tanrı'ya hizmet ediyoruz. Bu hizmet her zaman şeref vericidir. Bu olaylar nasıl meydana geldiğini anlayamıyorum. Bu durum... Olivetti kahrolmuş gibi görünüyordu. Takdir edersiniz ki yapılacak tek bir şey var. Kardinaller heyetinin can güvenliği benim sorumluluğumda. Korkarım bu sorumluluk bana aitti Signore. O halde adamlarınız boşaltma işlemlerine hemen başlasınlar. Signore, diğer ihtimaller daha sonra gözden geçirilebilir. Bu aygıtın aranması, kayıp kardinallerin ve onları yakalayanların peşine düşülmesi. Ama ilk önce kardinallerin güvenliği sağlanmalı. İnsan hayatının kutsallığı her şeyin üstündedir. O adamlar bu kilisenin temelleri. Toplantıyı hemen şimdi iptal etmemizi mi öneriyorsunuz? Başka seçeneğim var mı? Yeni bir papa getirme görevinize ne oldu? Genç hazine vekili içini çekerek pencereye döndü ve gözlerini aşağıda uzanan Roma şehri üzerinde gezdirdi. Papa Hazretleri bir zamanlar bana Papa'nın iki dünya arasında sıkışıp kalmış bir adam olduğunu söylemişti. Gerçek ve ilahi dünyalar. Gerçeği görmezden gelen herhangi bir kilisenin ilahiyattan nasibini alamayacağını söylerdi. Sesi birden yaşından daha olgun çıkmaya başlamıştı. Bu akşam gerçek dünya bizden medet umuyor. Onu görmezden gelerek kibir gösteremeyiz. Gurur ve yerleşmiş uygulamalar mantığa üstün gelmemeli. Olivetti başını sallarken etkilenmişe benziyordu. Sizi hafife almışım, signore. Camerlengo duymamış gibiydi. Gözleri pencereden dışarı dalmıştı. Açık konuşacağım, signore. Gerçek dünya benim dünyam. Her gün onun çirkinlikleriyle uğraşıyorum ki diğerleri engellenmeden daha masum bir şey arayabilsin. Size mevcut durum hakkında tavsiyede bulunmama izin verin. Ben bu iş için eğitildim. İçgüdüleriniz kıymetli olmakla beraber felaket getirebilir. Camerlengo döndü. Olivetti içini çekti.
<sighs> Kardinaller heyetini Sistine Şapeli'mden çıkartmak şu anda yapabileceğiniz en kötü şey olur. Camerlengo hiddetli değil, sadece afallamış görünüyordu. Ne öneriyorsunuz? Kardinallere hiçbir şey söylemeyin. Toplantıyı kilitleyin. Diğer ihtimalleri denemek için bize zaman kazandıracaktır. Camerlengo'nun kafası karışmış gibiydi. Tüm kardinaller heyeti saatli bir bombanın üstünde kilitlememi mi öneriyorsunuz? Evet signore, şimdilik. Daha sonra gerek olursa boşaltmayı gerçekleştirebiliriz. Camerlengo başını iki yana salladı. Merasimi başlamadan önce ertelemek, soruşturma için tek başına yeterli. Ama kapılar mühürlendikten sonra hiçbir şekilde müdahale edilemez. Kardinaller toplantısı yöntemi gereği. Gerçek dünya, signore. Bu akşam oradasınız. Yakından dinleyin. Olivetti şimdi bir üst subayın işbilir ağzıyla konuşuyordu. 165 kardinali hazırlıksız ve korumasız bir halde Roma'ya salmak pervasızlık olur. Bazı yaşlı adamlar arasında kargaşaya ve paniğe sebep olacaktır. Samimi olmak gerekirse bir ay içinde bir felç ölümü yeter. Bir felç ölümü. Komutanın sözleri Langdon'un Harvard Commons'ta öğrencileriyle birlikte okuduğu gazete başlıklarını hatırlattı. Papa felç geçirdi. Uykuda öldü. Olivetti ayrıca, dedi. Sistine Şapeli bir kale. Gerçeği duyurmamıza rağmen bina son derece sağlam ve füzeler dışında her türlü saldırıya karşı koyabilir. Bu akşamüstü hazırlık olarak şapelin her bir karesinde gizli mikrofon ve diğer dinleme cihazlarını aradık. Şapel temiz. Güvenli bir sığınak ve karşı maddenin içeride olmadığına eminim. Bu adamların şu anda bulunabilecekleri daha güvenli bir yer yok. İş o raddeye varırsa boşaltma konusunda her zaman tartışabiliriz. Langdon etkilenmişti. Olivetti'nin soğuk ve akıllı mantığı ona Kohler'ı hatırlatmıştı. Vittoria gergin bir sesle "Komutan," dedi. "Başka sorunlar da var. Şu ana dek kimse bu miktarda karşı madde üretmedi. Patlamanın yarıçapını sadece tahmin edebilirim. Roma'nın yakın çevreleri de tehlikede olabilir. Eğer kutu merkez binalarınızdan birindeyse ya da yer altındaysa duvarlarım dışındaki etkisi asgari seviyede olabilir. Ama eğer kutu sınıra yakınsa, mesela eğer bu binadaysa..." Endişeli gözlerle pencereden San Pietro meydanındaki kalabalığa baktı. Olivetti, "Dış dünyaya karşı sorumluluklarımın bilincindeyim," dedi ve durumu olduğundan daha zora sokmuyor. Bu mabedi korumak 20 yıldan fazladır benim tek görevim. Bu silahın patlamasına izin vermeye hiç niyetim yok. Camerlengo Ventresca başını kaldırıp baktı. Onu bulabileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Bazı teftiş uzmanlarımla ihtimalleri gözden geçirmeme izin verin. Eğer Vatikan şehrinin elektriğini kesebilirsek, çevredeki RF'yi giderip kutunun manyetik alanını yakalayabilecek temiz bir ortam yaratma şansımız doğar.
Vittoria önce şaşırmış, sonra etkilenmişti. Vatikan şehrinin elektriğini kesmek mi istiyorsunuz? Olabilir, henüz mümkün mü bilmiyorum ama denemek istediğim bir seçenek. Vittoria, kardinaller neler olduğunu öğrenmek isteyeceklerdir, dedi. Olivetti başını iki yana salladı. Kardinal toplantıları mum ışığında yapılır. Kardinaller asla bilemezler. Toplantı kapatıldıktan sonra birkaçı hariç sınırdaki tüm muhafızlarımı çekip bir arama başlatabilirim. 100 adam 5 saatte oldukça büyük bir alanı tarayabilir. Vittoria 4 saat diye düzeltti. Kutuyu CERN'e geri götürmem gerekiyor. Piller şarj edilmezse patlama kaçınılmaz. Burada şarj etmenin yolu yok mu? Vittoria başını iki yana salladı. Akım geçiş yüzeyi karmakarışık. Mümkün olsaydı yanımda getirirdim. Olivetti kaşlarını çatarak 4 saat o halde dedi. Hala yeterince vaktimiz var. Paniğin kimseye faydası dokunmaz. Signore, 10 dakikanız var. Şapele gidip toplantıyı kilitleyin. Adamlarıma işlerini yapmaları için biraz zaman tanıyın. Kritik saate yaklaşınca kritik kararları veririz. Langdon, Olivetti'nin kritik saate ne kadar yaklaşınca durumu kavrayacağını düşündü. Camerlengo sıkıntılı görünüyordu. Ama heyet Preferiti'yi soracaktır. Özellikle Baggia'yı. Nerede olduklarını. O halde bir şeyler düşünmelisiniz Signore. Kardinallere çay sırasında dokunacak bir şey ikram ettiğinizi söyleyin. Camerlengo sinirlenmişe benziyordu. Sistine Şapeli sunağında durup kardinaller heyetine yalan mı söyleyeyim? Kendi güvenlikleri için. Una bugia veniale. Beyaz yalan. Sizin işiniz sükuneti sağlamak. Olivetti kapıya yöneldi. Şimdi izin verirseniz ben işime başlayayım. Camerlengo komutan diye seslendi. Kayıp kardinallere sırtımızı dönemeyiz. Olivetti kapı eşiğinde durdu. Baggia ile diğerleri bizim yetki sınırımız dışındalar. Bütünün refahı için onları kaybetmeyi göze almalıyız. Askerde buna sıralandırma denir. Yüzüstü bırakmak mı demek istiyorsunuz? Sert bir tonla konuşuyordu. Eğer herhangi bir yolu olsaydı Signore, o dört kardinalin yerini bulmak için bir yol olsaydı, bunu yapmak için hayatımı verirdim. Ama odanın karşı tarafında akşam güneşinin vurduğu Roma evlerinin çatılarından oluşan engin denizin göründüğü pencereyi işaret etti. 5 milyonluk bir şehri aramak benim gücümü aşıyor. Bu değerli süreyi nafile bir uğraşla vicdanımı rahatlatmak için harcayacak değilim, üzgünüm. Vittoria hemen lafa girdi. Ama katili yakalarsak onu konuşturamaz mısınız? Olivetti ona bakarak kaşlarını çattı. Askerler aziz olmayı göze almazlar Bayan Vetra. Alamazlar. İnanın bana bu adamı yakalamaktaki kişisel dürtülerinizi anlayabiliyorum. Vittoria, bu sadece kişisel bir mesele değil, dedi. Katil, karşı maddenin ve kayıp kardinallerin yerini biliyor. Bir şekilde onu bulabilirsek.
Olivetti, "Ekmeklerine yağ mı sürelim?" dedi. "İnanın bana, yüzlerce kiliseyi kontrol altına almak için Vatikan şehrindeki tüm korumayı çekmemiz, Illuminati'nin yapmamızı umduğu şey. Aramak yerine kıymetli zamanımızı ve içgüdümüzü harcamak. Ya da daha kötüsü Vatikan Bankası'nı tamamen korumasız bırakmak. Geri kalan kardinallerden bahsetmeye bile gerek yok." Sözleri tam isabet etmişti. Camerlengo, "Peki ya Roma polisi?" diye sordu. "Şehirdeki güvenlik güçlerini krizden haberdar edebiliriz. Kardinalleri alıkoyanları bulmak için yardımlarını isteyebiliriz." Olivetti, "Bu da hata," dedi. "Roma Carabinieri kuvvetlerinin bizim için neler hissettiğini biliyorsunuz. Yaşadığımız krizi dünya basınına satmak için birkaç damla gönülsüz bir çaba sarf edeceklerdir. Düşmanlarımızın isteği de bu. Vakitsiz bir anda medyayla uğraşmak zorunda kalırız." Katilin sözlerini hatırlayan Langdon, "Kardinallerinizi medyada ünlü yapacağım," diye düşündü. İlk kardinalin cesedi saat 20'de görünecek. Sonra her saat başı bir tanesi. Basın buna bayılacak. Camerlengo öfkeli bir sesle yeniden konuşmaya başlamıştı. "Komutan, kayıp kardinaller konusunda hiçbir şey yapmamaya vicdanımız el vermez." Olivetti, Camerlengo'nun gözlerinin tam içine baktı. "Santa Francis duası, Signore, hatırlıyor musunuz?" Genç rahip acılı bir sesle mısrayı okudu. "Tanrım, değiştiremediklerimi kabul etmek için bana güç ver." Olivetti, "Bana güvenin," dedi. "Bu o durumlardan biri." Sonra gitti.